var sağlıklı hayat merkezlerine Uyku çok öyle gidip diyet yapmamak yapmamakta. Eğer riskli bir gebelik değilse yavaş yavaş kademeli olarak e, istediğimiz hastalarınız yerde olsun olmuyoruz. Yani yaparsak boyun desteği koyabilirsiniz. Dirse koltuk ayarlanabilir olabilecek şeyler edeceğim için o kişiyi öğren. Çalışanlar için ofis rehabilitasyonu eğitimi büyük önem taşıyor. Omurga sağlığımızı korumamız için masa başında çalışırken belli egzersizler yapmamız gerekiyor. Biz bunu ofis rehabilitasyonu diyoruz. Kişilerde eğer masa başı çalışırken eğer düzenli egzersizler yapmazlarsa omurgada bozukluklar olabiliyor. Postür dediğimiz duruş bozuklukları özellikle bel boyun düzleşmeleri yaşanabiliyor. Bu sıkıntının önüne geçmek için e, düzenli yürüyüş ve e, egzersiz öneriyoruz. Ben burada masa başı yapılabilecek egzersizler gösterdim bugün arkadaşlara ve birkaç omurga sağlığıyla ilgili önemli bilgilere değindim. Güzel bir eğitim oldu. <laughs> Sağdan sola soldan sağa. Şimdi arka tarafı yuvar. Ve kemiğinizden iyice çekin. Artık. E, amacımız halkımızda sağlıklı beslenme ve hareketli yaşam konusunda farkındalığı arttırmak. Bunun için çeşitli çalışmalar yapıyoruz. E, bugün de e, bir bu seminer çalışması e, içindeyiz. E, bugün biz neler anlattık? E, sağlıklı beslenmenin temelinin aslında bağırsaklarımızda e, oluştuğunu, bağırsak sağlığımızı e, korumamız gerektiğini, özellikle bağırsak geçirgenliğini e, azaltmak için neler yapmamız gerektiğini konuştuk. Bunun için mutlaka rafine gıdalardan daha az beslenmek, paketli yiyecekleri azaltmak, posalı yiyecekleri, sebze, meyve gibi, kuru baklagiller gibi posalı yiyecekleri arttırmak, beyaz unu tamamen bırakıp atalık tavumlardan üretilen ekmekleri tercih etmek ve bol su tüketmek gibi genel olarak bunlardan bahsettik. Ve tabii ki mutlaka bunların sağlıklı beslenmenin yanında da fiziksel aktiviteyi, hareketli yaşamı hayatımızın içerisine almamız lazım. Böyle parmakçık çıkıntılar var, yıldızlar deniyor bunlara. Virüsü, bu yıldız, bu hücrenin arasındaki bağların sıkı olması. Bir, bir minik parçayı göreceksiniz şimdi. Böyle bağırsakların geçeli olmasından, çoğu zaman konsantre bağırsaklarımızdaki bu sıkı bağlar gevşediğinde